Sayın Usta buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu gece rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'ın ilk sahurunu idrak edeceğiz. Ben Ramazan ayının milletimize ve tüm insanlara esenlik getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ee, Sabiha Gökçen'in vefatının yirmi ikinci yılında saygı ve rahmetle anıyorum. Kendisi hepimizin bildiği gibi dünyanın ilk kadın savaş pilotudur. Ee, tekrar rahmetle anıyorum. Down sendromlu, e, sendromu farkındalık günü artı bir kromozom farkıyla sevgi dolu kalplerini iyilik ve neşe saçarak dünyaya yansıtan Down sendromlu tüm kardeşlerimi yürekten selamlıyor. Her birinin gözlerinden öpüyorum. Acil sağlık sisteminde yer alan bütün sağlık çalışanları arasında birlik, beraberlik ve dayanışma ortamını sağlayarak farkındalık yaratmak amacıyla kutlanan yirmi iki Mart Acil Tıp Teknisyenleri ve Teknikerleri Günü'nde tüm acil tıp çalışanlarımızı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Bu vesileyle İYİ Parti olarak sağlık çalışanları maaşlarında ve özlük haklarında iyileştirme yapılması ve haklı taleplerinin karşılanması amacıyla bir kez karşılanması gerektiğini bir kez daha gündeme getiriyor. Hükümetten konu hakkında gerekli düzenlemeleri ivedilikle yerine getirmesini bekliyoruz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, O E C D raporlarına göre Türkiye yüzde on iki virgül dört ile O E C D ülkeleri arasında çocuklarda yoksulluğun en çok olduğu e, ikinci sıradaki ülkedir. Ülkem ve milletim adına üzülerek söylüyorum ki Türkiye çocuklarda beslenme yetersizliğinin en yüksek olduğu ülkelerden maalesef birisi konumuna gelmiştir. yirmi bir yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri döneminin sonunda memleketimizin geldiği nokta işte budur. Anaların evlatlarına tencere kaynatamadığı, çocuklarımızın başını yastığa aç koyduğu, vatandaşlarımızın temel gıda ihtiyaçlarını dahi karşılamadığı bir Türkiye gerçeğiyle maalesef karşı karşıyayız. Bir yanda milyar dolarlık vergi indirimleri ile ihya edilmiş yandaş sermaye sahipleri var. Bir yanda evlatların en temel ihtiyaçlarını karşılayamayan anne babalar, torununa harçlık veremeyen emekli dede ve nineler var. Adalet bunun neresinde, kalkınma bunun neresinde? Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin
Devam edin.
Teşekkür ederim başkanım. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin şunu bilmesini isterim ki Türkiye on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimine giderken ülkemizi içine sürüklediğiniz bu derin yoksulluk ve yoksunluk, camdan okuduğunuz pembe tablolarla ya da makyajladığınız TÜİK rakamlarıyla artık gizlenemiyor. Sayın Erdoğan, hani iki bin yirmi üç Şubat ayında enflasyon sorunu tamamen çözülecekti, alım gücü yükselecekti, ne oldu? Başlayan seçim takvimiyle birlikte artık sonu gelmeyen müddet talepleriniz ve yalan vaatlerinizin de miadı doldu. Milletimize yeniden umut olacak ve tüm toplum tüm kesimlerine çare bulacak politikalarımızla birlikte geliyoruz. Hayvancılık sektörünün üreticinin sırtındaki yükün, besicinin tepesindeki balyozun artık inmesi gerekiyor. Saray hükümeti bugüne kadar yaptığımız pek çok çağrıyı duymadığı gibi şu önündeki sayılı günlerde yapacağımız çağrılarda duymayacaktır. Vatandaşı düşünmüyorsanız bari kendi iyiliğinizi düşünün, bize kulak verin. Geldiğimiz noktada et fiyatları tamamen kontrolden çıkmıştır. Kıyma bundan iki ay önce yüz on iki yüz yirmi lira arasındaydı. Şu anda kıymanın kilosu
Devam edin buyurun.
Teşekkür ederim başkanım. Şu anda kıymanın kilosu iki yüz kırk lira, kuşbaşı iki yüz yetmiş beş lira, kuzu pirzola üç yüz kırk beş lira, dana antrikot üç yüz elli lira. Bunlar da en düşük fiyatları. Vatandaşın kasaba markete gittiğinde gördüğü tablo işte budur. Et reyonları adeta kuyumcu mağazasına dönüşmüştür. İthalat getirerek et fiyatlarını ucuzlatma metodunu ilk kez iki bin on yılında uygulamıştınız. Şimdi iki bin yirmi üç yılındayız. Yeni doğan kedinin gözleri on üç günde çoktan açılır. Sizinki on üç yılda açılmadı. İthalatla etin ucuzlamadığını artık idrak edemeden bu iktidardan gideceksiniz. Et fiyatlarını düşürmenin yolu besiciyi desteklemekten geçer. İYİ Parti iktidarıyla et ve et ürünleriyle ilgili yatırım yapmak isteyenleri devlet olarak teşvik edip mevcut işletmeleri geniş kapsamlı destekler sağlayacağız. Kooperatifleşmenin önünü açıp üreticilerimizin büyük işletmelerin altında ezilmesine müsaade etmeyeceğiz. Türkiye'nin canlı hayvan ihracatındaki en büyük payı alacak potansiyeli var. İYİ Parti olarak biz bunları ortaya çıkaracağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son konu olarak da Türkiye e, e,
Tamamlayın sözlerinizi buyurun.
İYİ Parti her geçen gün yeni katılımlarla büyüyor. Ee, spor severlerin ve Türkiye'nin yakından tanıdığı iki tane yeni katılım oldu bugün partimize. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında başladığı futbol kariyerini ülkemizin güzide kulüplerinde sergilediği başarılı performansıyla taçlandıran, toplamda kırk iki kez milli formayı terleten, sporcu ve teknik direktör kimliğin yanı sıra sosyal sorumluluk projelerinde aktif rol alarak örnek vatandaş olan, hepimizin ciğerini yakan, dağlayan Kahramanmaraş depremleri sonrasında büyük yıkım yaşayan memleket Hatay'da özverili ve fedakar çalışmalarıyla hafızalara kazınan Sayın Gökhan Zan bugün partimize katılmıştır. Yine on yedi yaşından bu yana milli takım formasını terleten, milli takımın çeşitli kademelerinde teknik direktörlük görevi yapan, iki bin yirmi iki Dünya Kupası üçüncülüğü, Konfederasyon Kupası üçüncülüğü, on yedi yaş milli takım Avrupa Şampiyonluğu ülkemize kazandıran, Süper Lig'de birçok kulübümüzü çalıştıran milli takımımızın büyük kaptanı Sayın Ünal Karaman da bugün partimize katılmıştır. Hep
Tamamlayın sözlerinizi buyurun.
teşekkür ediyorum başkanım. Takdimim bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Teşekkür ediyorum.